İşte şapkadan tavşan çıkacak, işte bono gelecek, tahvil gelecek, muhteşem bir e, faiz verilecek, süper bir faiz verilecek e, algısıyla insanlar şu anda hala tetikteyiz. Yani gözümüz şu anda dolarda, enflasyon endeksli süper bono gelirse dolar düşecek, öyle olursa böyle olacak gibi durumlar karışık aslında bakarsak. Ha, bir hamle yaptık. E, bu bono hikayesi gerçekleşti diyelim ki. E, biraz geri çekilme olur ama böyle yirmi Aralık'taki gibi wow bir anda işte on sekiz buçuklardan on liralara çekilen bir şey göremeyiz.
Bu akşam şey olacak, böyle heyecanlı bir akşam olacak gibi, işte, onu açıklayacağım, bunu açıklayacağım ama bir yandan da dolar, eee, on beş psikolojik seviyeyi kırdı yani on altıya oturdu. Hatta biraz bir tık yukarısında. Eee, çok da fren tutacak gibi gözükmüyor ama sen ne diyorsun?
Vallahi şöyle, bu süper bono ya da tahvil, işte, e, ne, nasıl söyleyelim, e, enflasyona endeksli bono ya da tahvil, artık oralar iyice karıştı. Aslında epeydir böyle gündemde ve konuşulan bir şeydi ama son zamanlarda bakan da kendi ağzıyla artık bunu getiriyoruz gibi benzer cümleler kullanınca bir de dün akşam bir heyecan oluştu. E, tamam bu akşam açıklanacak. Yani artık o kadar hani böyle komik günlerden de geçiyoruz. Yani bekledik işte akşam açıklanacak, şu saatte öyle olacak, şimdi geliyor, geldi, gelecek derken dün acayip bunun şeyi vardı, yani gerginliği vardı. E, bu beklentiyle hatta dolar e, dün on beş, e, yani on, on beş doksan yediden şöyle on beş yetmişlere falan bir gevşedi, aşağıya gitti. Ondan sonra beklenen olmadı. Yani sürpriz bir şekilde beklenen olmadı. Sürpriz miydi onu da bilmiyorum tabii. E, olmayınca sabah bir kalktık, e, kaldığı yerden on beş yetmiş bandında kapatan dolar bir anda sabah e, on altı ve on altıların üzerine çıktı. Yani on altı yirmilere kadar hatta çıktık, e, şu anda da yine o seviyelerde duruyor. E, dünya ile hiçbir alakası yok. Yani dolar endeksine baktığımız zaman tam tersine dolar endeksinde bir düşüş var. E, yüz ikilerin altındaydı hatta bu sabah. E, hiç alakası yok.
Evet.
Yani orası çıkarken biz düşüyoruz, biz çıkarken orası düşüyor. Orayla da ilgisi yok. İşte şapkadan tavşan çıkacak, işte bono gelecek, e, tahvil gelecek, e, muhteşem bir e, faiz verilecek, süper bir faiz verilecek e, algısıyla insanlar şu anda hala tetikteyiz. Bugün mü açıklanacak, dün açıklanmadı. Belki bugün, belki hafta sonu, belki pazartesi böyle e, bir panikle e, e, aportta bekliyoruz. Öyle söyleyeyim. Gerçekten ben bile aportta bekliyorum. Çünkü yani biliyorsun bu tarz kararlarda böyle bir yirmi Aralık şeyi de var, travması da var üzerimizde. yirmi Aralık acaba herkes şunu soruyor, yirmi Aralık tekrar mı ediyor? Öyle bir şey mi olacak? Çünkü açıklanacak bu e, bono ya da tahvil, yani vadesine göre bu değişiyor biliyorsun. Hani uzun vadeli olursa tahvil diyeceğiz ama muhtemelen kısa vadeli bir şey yapacaklar. üç ay e, gibi eğer yaparlarsa tabii. E, yaparsa bütün dengeler değişir. E, bir de enflasyona e, dayalı bir e, faiz vereceksiniz. E, e, piyasaların bütün dengesini bozarız. E, yani öyle söyleyeyim. Dolayısıyla önemli. İşte olursa dolar düşecek. Yani gözümüz şu anda dolarda. E, enflasyon endeksli süper bono gelirse dolar düşecek. Öyle olursa böyle olacak gibi durumlar karışık aslında bakarsak. E, bir panik havası, bir tedirginlik havasında aportta bekliyoruz diyeyim ben.
Valla bak bir izleyicimiz çok güzel yazmış. Süper faizden faydalanmak için dolar alın diyor resmen ekonomi yönetimi diye. Adeta yani sanki onu bekletiyor değil mi? Hadi doları alan alsın, kopuyoruz. <chuckles>
Hayır, bir de şey var biliyorsun, bu kur korumalı mevduat da devam ediyor bir taraftan. Ee, şimdi ne oldu? Ee, iyi gitmiyor demek ki, bir şeyler ters gidiyor. Ee, malum çok ciddi bir bütçe yükü getirdi o tarafta. Bunun böyle olacağı zaten belliydi. E şimdi bunun arkasından böyle bir şey gelecek mi gelmeyecek mi? Ha, yani gerçekten ihtimal şu anda bana göre bilmiyorum, ben yüzde altmış gelmeyecek diye düşünüyorum bir taraftan da kendi adıma. yüzde altmış ama. Hatta sabah elli elliydi, bugün bir altmış oldu yani e, gelebilir diye. Çünkü şöyle e, gelirse tam böyle seçime giderken de kötü olacak. E, o e, seçime giderken biliyorsun e, biraz daha gevşek para politikası, e, ondan sonra e, biraz daha rahat bir politika, insanların eli rahat olsun. İşte şu an zaten kredi e, faizleri özellikle e, konutta yapılan gevşemeler falan hani enflasyonun altında. E, böyle bir şey yaparsanız piyasayı kilitlersiniz. E, ne olur? Vallahi dolar tabii ki dolardan çıkar, K K M'den çıkar, borsadan çıkar, her yerden çıkar. Düşünebiliyor musunuz? Bizim mesela şu anda e, enflasyonumuz yüzde yetmiş ama ilk üç ay mesela yaz dönemlerinde böyle aylık altı yedi şeklinde gitse bile yaz dönemlerinde belli ki seksen doksan arasında bir enflasyonumuz olacak. Yani neredeyse yüzde yüzlere dayanan bir enflasyon, yani paranız karşılığında bir ödeme yapacaklar size. E, bu dönemde piyasaları kitler, yani paranın yönü değişir. E, mesela emlağa da gidiyor, emlaktan da, emlak da durur, ya her şey durur, öyle söyleyeyim, o tarafa gider. Bu nedenle hani ben burayı çok düşünüyorlar diye düşünüyorum. Ben bu kadarını hesaba katıyoruz diye düşünüyorum e, o tarafa giderken. O nedenle temkinli davranılıyor. Çok da emin değilim. E, gelmeyebilir diye de düşünüyorum yüzde kırk ihtimalle. Özür dilerim, yüzde altmış ihtimalle gelmeyebilir diyorum, yüzde kırk gelebilir diyorum.
Vallahi onu herkes merak ediyor şu anda. Şimdi ekranda şey var bu arada, eee, T L'nin dolar karşısında son yirmi dört günde yüzde doksan, şey özür dilerim, yüzde dokuz değer kaybettiği, eee, bir grafik var. Az önce de ekranlara vermiştim merak edenler için. Eee, peki şimdi bir taraftan da mesela şeyden arda arda açıklamalar geliyor. İşte I M F'nin iki numaralı ismi, eee, Fed'e enflasyon çağrısı yapıyor mesela Gita Gopinath. İşte, e, enflasyondaki yükselişi kontrol altına almak için para politikasında sıkılaşmaya devam etmesi gerektiğini söylüyor.
O arada dolar bir parça, işte, dünyada geriliyorsa bizde tam tersi hâle geliyor. Yani Amerika'da da işler resesyona varan şeylere gidiyor. Açıklanan verilerde mesela hem emlak satışı hem bazı sektörlerdeki alışveriş, yani şey tüketim, eee, durmuş durumda. Yani biz nasıl koruyacağız daha oradaki fırtına bize yansımamışken kendimizi? Bir de bizim enflasyon hedeflerimizi de şey yaptık, revize ettik ama.
Şimdi globaldeki enflasyona e, pek bir çare yok. E, oradan Amerika'da etkileniyor, bütün dünya etkileniyor. Ama Amerika'da işler çok komik, e, orada da çok komik ilerliyor. İşte e, faiz artışlarıyla devam edecekler. E, sıfır elli sıfır elli yaz dönemlerinde. İşte bilanço küçültümü var diyor gündemde. Biliyorsun yetmiş beş baz puanı aslında piyasa fiyatladı. Baya baya böyle borsa üzerinden köpükler köpükler e, aylardır alınıyor. Ama mesela çok komik, e, komik artık komik geliyor gerçekten. Hani bu işle uğraşınca artık bazı söylemler komik gelmeye başladı. Şimdi mesela F E D'de Atlanta, Atlanta F E D Başkanı Bostic şöyle söylüyor. Diyor ki faiz artışlarının Eylül'de durması makul olabilir diyor. Şimdi daha yeni başladık. Yani daha yeni faiz artışına başladınız. Şu anda enflasyon daha düşmedi, daha hiçbir şey olmadı, hiçbir şey yapılmadı ve diyorsunuz ki Eylül'de biz bunu durduralım. Yani Eylül'de durdurmak makul olabilir diyor. Neden? Çünkü onlar da şundan korkuyor. Yani bir kere gerçek olan bir şey var. Bu enflasyon geçici falan değil ve çok ciddi bu enflasyon kalıcı ve globaldeki bu Rusya, Ukrayna, Çin'deki olaylar, işin içinde Hindistan, başka ülkeler de girmeye başladı. Tedarik zincirleri vesaire vesaire bir sürü jeopolitik sıkıntı var. Bunlar devam ediyor ve dolayısıyla bunlar aslında faizi filan böyle istedikleri kadar da yükseltemeyecekler. O enflasyon kalıcı olacağı kesin. Şimdi faizi arttıralım daha da fazla deseler, sıkılaşalım deseler, işte piyasaların durumu malum, e, borsa çöktü. Yani Amerika'da aylardır Kasım'dan bu yana geriliyor. Daha nereye kadar gerileyecek? Bir toparlanması lazım. Orada da bir ikilem var. Mesela enflasyonla ilgili yine e, kimdi bu? İsmini bakayım yazdıysam söyleyeceğim. E, Fransa Maliye Bakanı enflasyonun sorumlusu fosil yakıtlar. E,
Ha, evet, evet ya gördüm onu, ben de gördüm. Herkes suçu bir yere atıyor.
yani e, işte enflasyon konusunda şey böyle çok dünyada komik şeyler yaşanıyor. Bize gelince biz e, biz de artık e, biz tamamen iktisadi kuralların dışında heterodoks modellerle böyle şapkadan tavşanlar çıkartıyoruz sürekli. E, şimdi işte bir spor süper bonoyla e, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. E, yani nereye gidiyoruz? İnan ki bir kere Hı.
Fransa Maliye Bakanı Le Maire enflasyonun sorumlusu fa şey fosil yakıtlar diye açıklıyor.
Evet.
Yüzde altmışının fosil yakıtlardaki artıştan kaynaklandığını söylüyor.
Evet, evet.
Komik yani.
Bir de mesela şey de vardı Bahar, e, daha yeni Biden bu Japonya'da e, böyle bir açıklama yaptı. Orayı ziyaret ettiğinde e, dedi ki Çin dedi Tayvan'a saldıracak dedi. Daha yeni bu.
Hı hı.
Çin dedi Tayvan'a saldıracak dedi. Biliyoruz işte yapıyorlar, çalışmaları var işte ama biz buna izin vermeyeceğiz gibi bir açıklama yaptı. Yani ne oluyor? Ya bizim bilmediğimiz ne yani şöyle yani baktığım zaman şunu görüyorum ben. Dünya e, hakikaten bir kaos e, üzerinden bir şey yapmaya çalışıyor. Yani dünyada da kaos isteniyor. Yani bu tedarik zincirlerin düzelmesi istenmiyor. İşte bir e, bilmem ne çiçeği çıktı biliyorsun. Şempanze çiçeği falan. Maymun.
Evet ya, maymun çiçeği, monkeypox.
Heh. <chuckles> Ondan sonra yani dünyada sürekli böyle enteresan şeyler de yani bu iş bitmesin daha da kötüye sarsın diye de bir şeyler yapılıyor. Düzelmesi de istenmiyor e, gibi geliyor diğer taraftan. E, dışarısı zaten sıkıntı ama içeriye geldiğimiz zaman içeride e, her şey tamamen e, baştan başa e, şey yapmış durumda, e, sarmal oluşturmuş durumda. Bir kere şuna bakalım. Mesela şey vardı, şurada yine bir rakam vardı. E, bizim geçen sene Aralık'ta e, şuraya yazmıştım. E, geçen sene Aralık'ta ödeyeceğimiz normalde faiz yedi yüz doksan beş e, milyar lira iken bugün Mayıs ayı itibariyle hazinenin ödeyeceği e, faiz iki trilyon elli üç milyar lira. Ana parası ne kadar? bir buçuk e, trilyon lira. Yani ana parasını ikiye katlamış, ikinin üzerine çıkmış bir faizle karşı karşıyayız. Toplamda baktığın zaman Aralık'tan sonra beş ay diye say, beş ayda yedi yüz doksan beş milyar liralık faiz olmuş iki trilyon elli üç milyar lira. Şimdi, e şimdi yani süper bono dediğiniz şey ya da işte adına ne diyorsanız enflasyon endeksli bono dediğiniz şey de e, aslında bir faiz ödemesi. E, tamam bak mesela bu, bu hafta Merkez Bankası toplantısı var e, Perşembe günü. Ne yapacaklar?
Evet ama beklenti sıfır. <chuckles>
Sıfır. Umudumuz yok yani faiz arttırmayacağız.
Aynen.
E, Sabit bırakacağız şeklinde zaten beklenti. E ama faiz arttırılıyor aslında yani üstü örtülü bir şekilde işte e, görüyorsun e, enflasyon ne demek? Enflasyon endeksi yüzde yüze varan bir faiz ödeyeceksin anlamına geliyor. E, bunları kim ödeyecek? Bu bütçe yükünü kim ödeyecek? E, bunları biz ödeyeceğiz. Yani kim ödeyecek? Vatandaş ödeyecek, biz ödeyeceğiz. Bizim cebimizden çıkacak. E, para arzı e, daha da vahim e, bir vaziyete gelmiş olacak. Hepsi bize enflasyon olarak geri dönecek. Şimdi tekrar mesela dolara gelecek olursak, dolarla bağlayalım.
Hı hı.
Şöyle, Dolarda şu anda mesela olması gereken seviye aslında e, enflasyona baktığın zaman çok arkadan geliyoruz şu anda. Yani tam anlamıyla yakalamadı. Yani e, olması gereken seviyenin altındayız. Yani bir yıl içerisinde doların geldiği yeri düşünürsek eğer bugünkü durumda e, e, dolar henüz daha bu rakamı tam anlamıyla fiyatlamadı. Bir de bak mesela şöyle bir şey, e, bugün biriyle konuştum. E, şeyle emlak fiyatları ile ilgili bir projede e, gidiyorsunuz mesela, diyor ki size e, buranın fiyatı yüz bin dolar diyor. Bir evin fiyatı ama yüz bin dolar.
Hı hı.
Peki yüz bin dolar ne kadar bugünkü parayla baktığımız zaman? E, bir altı yüz. Yani bir milyon altı yüz bin T L. Hayır diyor, bir altı yüz değil diyor. Siz yanlış anladınız diyor. E, buranın fiyatı diyor iki iki yüz elli diyor. Ya nasıl olur yüz bin dolar de- dediniz ama ya yüz bin doları sen bir nokta on altıdan fiyatlıyorsun. Bizim dolar kurumuz şu anda yirmi iki lira diyor. Yani yirmi iki liradan, anlatabiliyor muyum?
<chuckles>
Yani yirmi iki liradan fiyatlamış yüz bin dolarını, kuru o şekilde sabitlemiş. Şimdi ne oluyor? Ee, bunu aslında gelecek, yani gelecek olan kur bir gelecek fiyatlamasıdır bu. Bugünden satın alınmış, gelecek kurdan yapılmış bir fiyatlamadır.
Peki senin dolarda beklentin ne yaz aylarında? İlk hedef, hani, on yedi diye bir şey var ya, beklenti var ya, o onu çabuk geçer mi? Ben artık çok fren tutacağını sanmıyorum çünkü para kaldı mı şeyde harcayacak veya biz para bulabilecek miyiz?
Ya ben şöyle düşünüyorum. Zaten beklenti anketi, Merkez Bankası beklenti anketi on sekizlere neredeyse on yedi küsürleri, on yedi yetmiş beşleri açıkladılar biliyorsun beklentide, beklenti anketinde. Yaz döneminde on yedileri görürüz diye düşünüyorum. Ama bu Haziran olur, Temmuz olur, Ağustos olur bilemem. Yani on yediler, hatta on yedi küsürler gelme ihtimali yüksek. Ha bir hamle yaptık. Bu bono hikayesi gerçekleşti diyelim ki. Biraz geri çekilme olur ama böyle yirmi Aralık'taki gibi wow bir anda işte on sekiz buçuklardan on liralara çekilen bir şey göremeyiz. Yani göremeyiz. Çünkü dolar da yani aylardır aslında enflasyonun çok gerisinde kaldı. Şey olur yani ufak olur bir geri çekilme olur ama piyasa kilitlenir dediğim gibi çok ihtimal vermiyorum. Ha, olursa eğer biraz geri çekilme olur ama en nihayetinde bu da bizim işimize yaramayacak ki. Ne kadar götürebileceğiz bunu? üç ay, Haziran, Temmuz, Ağustos, o zaman Eylül'de daha büyük patlayacağız. Yani her geçen gün o e, yay daha da fazla geriliyor. E, olması gereken e, normale bıraksak aslında, olması gereken seviyelere bıraksak e, daha kolay işimiz. Ama yirmi ikiler fiyatlanıyor şu anda piyasada, görüyoruz. Yani yirmi ikilerden satış var. Her şeyde olduğu gibi.